Dünyanın en küçük adasına hoş geldiniz. Sadece kırk altı metrekare. Evet, yanlış duymadınız. İngiltere'nin Cornwall kıyılarında devasa okyanus ortasında minicik bir ada. BishopRock. Bu ada öyle küçük ki üzerinde sadece bir deniz feneri var. Hayal edin, burada yaşamaya çalışmak demek, her an dalgalarla kucaklaşmak demek. Bu fener sadece denizciler için bir yol gösterici değil, aynı zamanda zorlu hava koşullarına karşı dimdik duran bir kahraman. Rüzgarın sesi, dalgaların gücü ve fenerin ışığı burada bir araya gelerek doğanın müthiş mücadelesini gözler önüne seriyor. Minicik bu ada belki de dünyanın en büyük hikayelerinden birine ev sahipliği yapıyor. Burada geçen zaman insanın doğayla olan güçlü bağını ve dayanıklılığını simgeliyor. Sizce bu adada gizlenen en büyük sır ne olabilir? Bu küçük ada kim bilir hangi sırları ve hikayeleri saklıyor olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın.